Ülkücüler İslam'ın cihat emrine de uyar. Günü geldiğinde Azerbaycan içinde savaşır. Günü geldiğinde Batı Türkistan içinde savaşır. Günü geldiğinde Kerkük'üm fener Kerkük, mum kimim söner Kemkük, yağ yandı fitil kaldı korkarım söner Kerkük diye Iraklı Türkmen ızdırabında duyar. Gün gelir doksan beş yılında Kıbrıs'ta Palikarya'ya karşı Anamur'dan sefere çıkıp Palikarya'yla Türk bayrağını indirmeye kalktılar doksan beş yılında. Ülkücüler gitti buradan indirdi.
Yavuz abi.
Bir, bir saniye. Kırım Türklerinin liderliğinde yürüyüş yaptık biz yetmiş altıda. Ülkücü hareket kanayan yarası, en ağır yarası. Biz Batı Türkistan'ı kurtardık. Sıcak denizlere inmek isteyen Ruslara karşı biz verdiğimiz mücadelede on iki Eylül kırk dörtten bu yana Rus İmparatorluğu'nu dağıttık. Beş Türk Cumhuriyetimiz çıktı. Dünyanın başına bela alan şimdiki mücadelemiz de Amerikan emperyalizmine karşıdır. Ama gün gelecek, bu uzun yolculuk içerisinde, çileli yol içerisinde Türk diz çökmez. Biz Türk'ün temsilcisiyiz Ülkücü Hareket. Bizi idamlar yıldıramaz. Hapishaneler yıldıramaz. Biz öyle inandık, böyle büyüdük ve gün gelecek Türklüğün beşiği, ağır yaramız, Doğu Türkistan'ımız Çin zulmünden kurtulacak. Ve diyoruz ki tan atarken bir gün Yüce Tanrı Dağı'ndan Kürşat'ın gür sesi duyulacak. Bozkurtlar uluyacak, atlar beyurmandan sulansın, güneş doğduğu yerde karşılansın ve bütün Anadolu'dan biz de sizdeniz, biz de sizdeniz diyerekten kanatlı bozkurt olup her birimiz Kürşat, Urungu, Ertegün, Göktaş olup nasıl ki tarihteki o büyük ihtilal yapılmışsa bir gün Ülkücü Hareket'te Doğu Türkistan'da o büyük ihtilalını gerçekleştirecektir. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Anadolu'da Türktür, Türk kalacak. Doğu Türkistan kurtulacak. Ülkücü Hareket'in şerefli, haysiyetli, kutsal davası budur. Ve buradan da diyoruz ki Ülkücü Hareket'e, Ülkücü Hareket kendinde titre, kendine dön diyoruz.
Aldırmayın corda corda, alganı fakire verdim. Arba sattan vurul aldaş, altay curtka kire verdim. Tutturmayın corda corda, durgun atqa kire verdim. Kurban sattan vurul aldaş, Turan curtka kire verdim.